Etrafını saçla çeviriyoruz, ayı çıkamıyor buna. Yoksa bir tane kestane alamayız.
Evet, cümleten herkese selamun aleyküm. İnegöl Saadet Köyü'nde kestane hasadımız başlamıştır. Muhtar Zeki Bey şu anda silkeliyor. Zeki Bey kolay gelsin, hayırlı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Nasıl bu sene hasat durum nasıl yani, üretim, rekolte iyi mi?
Bu sene iyi, 10 numara Allah'a şükür, 10 numara.
Düşük mü yani, iyi mi, var mı?
Yok yok, güzel güzel, bu sene kestaneler güzel.
Güzel. Peki efendim fiyat kaç paradan gider?
Fiyat daha belirlemedik.
Ha, yani vatandaşlarımıza bir şey diyor musun bu konuda?
Toplayalım ondan sonra. Vallahi kestaneler bu sene iyi. Gal arısı yok bu sene.
Evet.
Kestane verimli bu sene.
He, anladım.
Ama kestaneye çıkanlara Allah yardım etsin.
İş kolay iş değil. Bakın buradan çıkıyor. Görüyorsunuz. Yani kestanenin kilosu 100 lira da olsa yani bu emeğin karşılığı değil. Gerçekten çok zor bir olay. Bakın buyurun şöyle bu şekilde silkeleniyor. Bunlar yumak diyorlar. Bu yumaklardan bunların alınacak belirli bir zaman sonra açanlar var. Bakın dökülenler var.
Buldun mu adamı?
Muhtarım, bu sene kestanelerin verim yüzdesi nasıl?
Verim yüzdesi bu sene %70 artmış durumda. Bir 3-4 senedir gal arısı diye bir sinek vardı. Meyveyi, kestane meyvesini öldürüyordu. Kestane vermiyordu meyveyi. Bir konuyordu, o meyveyi verecek yeri öldürüyordu. Ve İl Tarım Müdürlüğü bu sene o gal arısı denen sineği yiyecek bir sinek saldı. Ve o sinekleri yediler ve kestane bu sene %70 verim verdi. Bu sene kestaneden Allah'a şükür çok memnunuz. Kestanelerimiz çok güzel bu sene. Verim yüzdesi de %70 veriyor Allah'a şükür. Bak yumaklar büyük büyük, kestaneler de büyük. Hastalık da yok, böcek yok. Yani vatandaş kestaneye baksa Allah'ın izniyle kestaneler meyve verecek durumda şu anda.
Bu sene kestanenin fiyatı nedir muhtarım?
Bu sene kestanenin fiyatı 25 ile 30 arası. 25 ile 30 arası tüccar alıyorlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.